Hesap verin lütfen be, ne olur.
Abi hesap verecek misin gerçekten?
Şimdi Batu bak şöyle bir şey yapalım. Ben sana tabii ki hesap veremem çünkü hesabım yok. Ama sana şöyle bir şey yapabilirim. Bir oyunluk sana benim hesabımı verebilirim. Vallahi arkadaşlar kardeşim şimdi gerçekten hesap verecek misin falan deyince kıyamadım. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Onun hesabındayken U C ekleyip bir şeyler açıp aa sende bu skin mi vardı, aa sende bu mu vardı diye şok edebiliriz. Oo, şok etkisi yaratabiliriz harbiden. Çok güzel fikir buldum şu an. Oyunda kasalar var yani. Sence en güzeli hangisi?
Abi bence maskara.
Bir batış hikayesi yaşamak istiyor musunuz? O zaman arkanıza yaslanın çünkü ben onu çıkartmadan durmam.
Abi bence maskara çok.
Oy öldü. Çatıyı baydım.
Abi helal ya.
Oy arkadan da bir tane baydım. Bak oyun lütfen. Şu anda bir kardeşimi mutlu etmek için bir şey deneyeceğim. Lütfen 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 çık. Lütfen maskara. Lan ne olur maskara lan. Yalvarırım maskara. Hadi oğlum maskara. Ya maskara oyun lütfen. Hayır bu değil, bu değil. Hadi abi bir sekiz bin yüz daha yükledim. Şu anda bu, bu şeyi yaşatmak istiyorum. Böyle o anki tepkisini çok merak ediyorum. Lütfen maskara. Bir şey hayal ettim ve bunu başarmak istiyorum şu anda ya. Çıldırırsın, vermiyor, vermiyor. Hadi abi. Yes bebeğim be. İşte bu oğlum ya. İşte bu. Kafayı yiyecek, çok sevinecek. Allah.
Abi gerçekten yükselttin mi abi?
Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Bayramın birinci günü olması sebebiyle dostlar bugüne özel bir içerik yapmak istedim. Şu anda dostlar sabahın ilk saatleri, saat sabah dokuz ve oyunu yeni açmış bir sürü küçük kardeşimizin olduğunu düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle beni gördüklerinde bayramımı falan kutlayacaklar. Ve ben de bayramımı kutlayan veya kutlamayan fark etmez küçük yaşlı kardeşlerimizi sevindirmeye çalışacağım. Onlara böyle ne isterlerse yapacağım. Baya baya keyifli ve eğlenceli bir video olacak dostlar. Arkanıza yaslanın, şimdiden birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve Ramazan'da bittiğine göre yemeklerinizi, kahvelerinizi yanınıza almayı unutmayın. Başlayalım. Allah yerel sohbette herkes bayramlaşıyor dostlar, bak tam istediğim gibi herkes bayramlaşıyor. Hatta ben de böyle buradan bir bayramlarını kutlayayım. Bayramınız mübarek olsun diyelim ve kalp bırakalım. Şu anda güzel. Herkes bayramlaşıyor falan böyle. Bayramın ilk sabahı tabi. Cesur üç yüz on iki. Alo.
Abi abi atma abi ne olur.
Oğlum nasıl atayım, o da sen dedin.
Oo, abi sen. Ah,
<laughs>
abi seni çok seviyorum abi.
Ya seni yerim ben.
Abi. Aa, hayatta şansıma bak.
<laughs> Kardeşim ne yapıyorsun?
Aa, abi.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum niye bağırıyorsun deli? Sakin ol.
Abi. Şok oldum şu an abi.
Kaç yaşındasın sen?
on üç abi.
on üç, vay be, Azerbaycanlı mısın?
Evet. Abi beşte bir tane ekran şeyi alayım. Abi, a- abi arkadaşlarıma eşler misin abi?
Eklerim tabii ki de. Tabii ki de eklerim. Vallahi arkadaşlar ne isterlerse yapacağız dedik.
Abi. Ah.
Şu an yani çok büyük bir şey istese de sanırım yapacağım. Bilmiyorum. Lan oğlum.
Aa, abi video falan mı seçiyorsun?
Ek... Heh, kabul ettim. Kabul ettim bu arada isteğini.
Ekledin mi abi?
Ha ettim ettim. Bu arada bayramın mübarek olsun.
Senin de abi.
O zaman ben sana şöyle bir tane daha hatıra bırakayım.
Sen de hatıram kalsın. Ama oğlum herkes bana istek atıyor ve ben hiçbir şeye tıklayamıyorum şu an. Şey, yerel sohbete yazdım da demin.
Abi Royal Pass falan mı aldın abi?
Herkes oradan istek atıyor ya.
Abi kötü anlamada bana bir Royal Pass alabilir misin abi?
Yok, kötü anlamam tabii ki canım benim.
Oha!
Alayım sana Royal Pass. Bekle dur. Arkadaşlar ne, ne isterlerse yapacağız dedik.
Oh! Oha abi.
Feda olsun lan. Bu, bugün bayram yani, daha ne olsun.
Abi sen cansın ya. Beşli bir tane ekran videosu alacağım.
Bugün de almayacaksak yazıklar olsun yani bize. Durun şimdi bir dakika.
Abi şu an kayıttayım. Oha! Vural Üzül geldi.
<laughs> Ay çok tatlı.
Yes be.
Gerçekten tatlı çocuk. Aha da yaptım vallahi.
Oha abi geldi. Abi geldi abi.
Gel.
Abi çok sağ ol abi. Abi sen popülerlik atayım abi. Bekle bir dakika.
Yo yo atma atma, hayır. Sakın popülerlik için harcama onu. Sen
on iki tane popülerliğim var. Öpüyorum seni.
canım benim, ne istersen onda kullan onu, tamam mı?
Çok sağ ol abi.
Rica ederim canım benim, ne demek. Kendine çok iyi bak.
Öpüyorum abi, çok sağ ol.
Görüşürüz canım benim, hadi hoşçakal. Ya arkadaşlar çok güzel bir duygu bak, tarifsiz bir duygu gerçekten. Buradan valla izleyen bütün kardeşlerime de kalp kocaman. Hesap verin lütfen be, ne olur demiş. Vince Mercy. Vince Mercy gel bakayım, ne, ne hesabı?
Abi gerçek misin abi?
Alo?
Abi?
Kardeşim?
Abi?
Kardeşim?
Ananı avradını.
Anamla ne alakası var?
Abi hesap verecek misin gerçekten?
Ee, hesap verecek miyim gerçekten?
Abi ama gelmen yeter ya abi.
<laughs> Ya abicim adın ne senin?
Abi. Abi Batu.
Batu kaç yaşındasın sen?
on yaşındayım.
Şimdi Batu bak şöyle bir şey yapalım. Ben sana tabii ki hesap veremem çünkü hesabım yok. Ama sana şöyle bir şey yapabilirim. Ama hesabımı çalma, tamam mı? Bir oyunluk sana benim hesabımı verebilirim ama ben de senin hesabına girmek zorundayım.
Abi tamam da bağ eklemem lazım benim hesabıma.
Ha, sen hesabın giriş yapılmıyor mu?
Abi Apple bağı lazım.
Ne?
Apple bağı var pardon.
Ha, yani benim girebilmem için Twitter falan eklemen lazım değil mi senin hesabına?
Tamam abi eklerim. Eklerim abi.
Tamam la.
Abi ben kontrollerinle nasıl oynayacağım?
Nasıl oynayacaksın? Kontrol kodunu kopyalarsın. Ben de kendi kontrol kodumu kopyalarım. Sonra onu hesaplarımıza girdiğinde yapıştırırız.
Tamam abi ben hemen kopyalayayım. Abi çok teşekkürler bu.
Tamam la.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Valla neydi adın?
Batu abi Batu.
Tamam Batu, bağla gel hadi. Ama hesabımı çalma bak. Vallahi vereceğim şifreyi sana şu an.
Tamam abi niye çalayım ya?
<laughs> Tamam bekle dur şu an
Çalmayı bilsem zaten. Çalmayı da bilmiyorum.
hesabımın şifresini kolay bir şey yapıyorum şu an.
Abi ekle, ekleyebilir misin peki beni?
Tabii ki.
Ekli kalabilir misin ben?
Tabii ki de eklerim. Ne olmuş canım, ne var sanki?
Abi çok teşekkürler. Hiç rahatsız etmem seni. Abi ben hemen kopyalayayım. İlk sonra şey yapacağım. Bağ ekleyeceğim.
Vallahi arkadaşlar kardeşim şimdi gerçekten hesap verecek misin falan deyince kıyamadım. Hesabım da yok yani. Başka bir hesabım yok.
Abi kopyaladım ben şimdi bağ ekliyorum.
Bunu da tamamen Bunu tamamen veremem. Yani şu an koşulsuz güvenmek zorundayız açıkçası. Yani öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çocuk yani çocuklar masum olur. Gidip hesabımı çalacak hali yok yani. Elden de bir şey olmadı açıkçası. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Onun hesabına, onun hesabındayken U C ekleyip bir şeyler açıp aa sende bu skin mi vardı? Aa sende bu mu vardı diye şok edebiliriz.
Şok etkisi yaratabiliriz harbiden. Çok güzel fikir buldum şu an. Çok mantıklı. Tamam, bunu yapacağım. Vallahi bunu, ama ilk önce oyun atacağım. Sonra çıkışta diyeceğim ki aa senin hesapta bu mu vardı? Bu mu vardı diyeceğim. İşte ama şey kendim U C ekledim. Mesela sekiz bin yüz U C ekleyeceğim. Buradan bir şeyler açacağım. Aa hesabımda bu mu varmış ne güzel falan diyeceğim. Da zarflarız oyunda ne se en sevdiğin skin ne falan deriz oyun içinde. Mantıklı. Arkanıza yaslanın. Şifremi şu anda çok kolay bir şekilde yaptım. Bu kardeşimize yazacağım. Alo.
Hemen anneme bağ ekletip geliyorum. Ben Twitter bağı bir hesabım yok da.
Tamam abi, tamam abicim. Annene onu eklet gel. Tamam mı? Bekliyorum. Ha çok heyecanlı şu an. Vallahi arkadaşlar biraz riskli bir şey ama ya arkadaşlar inanır mısınız hani böyle şu an şimdi gram şüphe yok ya bu arada. Yani bence hesabımı çalmaz. Çünkü ikili doğrulamayı falan da kaldırmak zorundayım şu anda. İkili doğrulamayı falan da kaldırıyorum. Şey olmaz herhalde ya.
Abi beş on dakika bekleyebilir misin? Annem hesap ekleyecek de.
Tamam paşam, tabii ki beklerim ben. Sen gelince yaz, tamam mı?
Abi çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek ya.
Tamam abi.
Arkadaşlar <laughs> yani yapacak videonun başında kardeşlerimiz ne isterse yapacağız dedik. Sözümüze durmamak, durmamak da bize yakışmaz yani. Biz bir bekliyoruz tabii, siz bu süreyi görmüyorsunuz. Ben de bu sürede şey yaptım dostlar. Bu hassasiyet ayarlarımı falan kopyaladım. Bu arada ihtiyacı olan varsa buradan alabilir, S S'leyebilir. Butonlarımı falan kopyaladım işte. Onları buraya kaydettim.
Vural abi bağladım ben. Ve vereyim mi?
Tamam paşam, bak şimdi beni dinle. Şimdi benim hesabımda ikili doğrulama var, tamam mı? Sen, ben de sana benim hesabımı vereceğim ya. Benim hesabıma girmeye çalıştığında bir kod gelecek bana. Benim sana onu yazmam gerekecek. Böyle Instagram veya Discord gibi bir şey var mı? Tam sen giriş yaptığında ben sana o kodu...
Abi Instagram var.
Ha tamam, Instagram'ını söyle abicim bana.
Abi yazdım.
Ha, geldi değil mi mesaj?
Aha.
Tamam, bekle şimdi.
Abi yazdım ben de.
Şimdi abicim ben sana bilgilerimi buradan atıyorum, tamam mı? Bekle, yazıyorum.
Oyundan mı atıyorsun, Instagram'dan mı abi?
Evet, Twitter üzeri, Instagram'dan at ya da dur Twitter'dan at, şey buradan
Oğlum sakin ol lan.
atayım, buradan oyundan olur mu?
Tamam olur abi.
Sen de bana buradan at ama şey e, ne derler ona? Twitter üzerinden gireceksin, tamam mı? Bu kullanıcı adım, bu da şifrem.
Abi ben de yazıyorum.
Tamam sen de yaz. Allah hesaplarımızı birbirimize veriyoruz, bakalım ne olacak.
Anne. Abi veriyorum.
Ver paşam, bekliyorum.
Ü değil anneciğim. Ü. Abi yazdım buraya.
Bu Twitter değil mi?
Evet abi.
Tamam, bu kullanıcı adı, doğru mu?
Evet.
Doğru, tamam, bir de şifresini yaz.
Abi bu.
Tamam abim, ben ona giriyorum, sen de buna gir. Senden onay isteyecek. Ben sana Twitter'dan o onayı atacağım, tamam mı? Hadi bismillah, çıkış yapıyorum ben.
Tamam abi.
<laughs> Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar <laughs> çok garip, bir dakika şimdi. Aa almadım. Heyecandan çocuğun şeyini almadım. Dur buraya yazsın. Ya oğlum heyecandan şey bilgileri kaydetmeden çıktım <laughs> aslında. Çocuğun Instagram'ını istemiştim bana ikili doğrulamayı gönderebilmem için. Oradan yazdım şimdi, istedim tekrardan. Allah beni kahretmesin. Ne bu heyecan ya. Abi seni arayabilir miyim? Uzun bir şey söyleyeceğim dedi, dedi. Dur bakayım. Arıyorum şu an. Alo?
Abi şey, abi benim hesabım Twitter'a bağ- bağladığım için şimdi Se- senin bilgilerini yazamıyorum.
Heh.
Direkt kendi hesabıma giriş yapıyorum.
Yok, çıkış yapabilirsin oradan. Şey e, şey yapacaksın yani, oyunu kapatıp açmayacaksın. Hemen ayarlara girdiğinde en altta çıkış yapa basacaksın. Bu arada ben senin bilgilerini kaydetmeyi unuttum. Bana bir daha atman lazım. Orada oyunda kaldı yazdığın şey. Tamam, bekliyorum hadi. Evet arkadaşlar, ta- kardeşimiz buradan tekrardan bana yazıyor Instagram üzerinden. Ben de o şekilde yazıyorum. Girilecek mi? Vallahi girildi. <laughs> Ben girdim. Bakalım o da benim hesabıma girebilecek mi? Şimdi kendi lobime diğer hesaptan geçmiş olacağım. Çok çok garip bir his şu an bu arada bu. Aha vallahi girdim. <laughs> Aa ben. Ulan bana bak. Ben hemen ayarlarımı yapayım o gelene kadar. Abi gelen kodu verebilir misin yazdı. Bekliyorum kodu. Vallahi arkadaşlar kodu verdim şu an. Şu anda arkadaşlar hesabımı her şeyimi teslim ettim. Savunmasızım. Şu anda gitse gidebilir gerçekten. <laughs> Şu anda bildiğiniz çocuk benim direkt Twitter'ıma girdi.
Abi, abi.
<laughs> Şimdi sen oradan ne istiyorsan diz, tamam mı?
Tamam.
Giy.
Abi yüzü değiştirebilir miyim?
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Özgürsün. Ke- ne istiyorsan yap, hiç fark etmez. Hatta kendine oradan araba falan bile atabilirsin yani, fark etmez. <laughs> Hiçbir şeye kızmam.
Ay kızmaz mısın?
Canın ne istiyorsa onu yap abicim. Boş ver.
Abi araba nasıl atılıyor ki bilmiyorum ben. Abi çok teşekkürler abi.
Rica ederim, ne demek ya. Ne zaman hazırsan başlayalım. Bakalım win alabilecek miyiz?
Ama başlayalım.
Hazır mısın?
Bir dakika abi hemen şey. Hazırım abi. Abi çok teşekkürler.
Rica ederim Batu. Ne demek canım benim. Şimdi son ayarlarımı da yaptım. Hadi bakalım. Sence win alabilir miyiz?
Alırız abi.
Şimdi arkadaşlar ikinci plan olan şu ki oyunda gizlice yani şunu öğrenmeye çalışacağım. Yani oyundaki en sevdiğin mesela item ne? Hani neyi çok seviyorsun falan gibi ya da set olarak falan. Bunu soracağım. Oğlum kendim konuşuyorum sandım bir an, kendi hesabıma bakıp.
Abi benim sürümcü hesabım vardı, onu çaldılar. Çok üzüldüm.
Sürümcü hesabı derken mesela ne vardı içinde?
O yüzden eski maskesi falan, komutan şeyleri, komutan
Nasıl çaldılar ya? Oha çok kalabalık. Bütün oyun burada, aşağı atla Ömer. Ay Ömer ne ya? Batu. <laughs>
sesini şişirdi.
Helal, harikasın abicim. Aa beni şişirdi Batu. Aa ben de onu şişirdim. İkimiz de birbirimizi şişirdik. İndir artık. Tamam teşekkür ederim. Solumuzda adamlar vardı.
Abi hiç mermim kalmadı abi.
Attım attım.
Sağ ol abi.
Rica ederim. Hem şu yukarıya bakacağım hızlıca.
Tamam abi.
Hop birini şişirdim.
Abi önünde.
Birini daha şişirdim. Geliyorum sana.
Abi ikimiz de şiştik. Abi arkadaşı da vardı.
Tamam geldim geldim. Onu vurdum ben arkadaşını. Lan ne yapıyorsun sen? Batu'ya mı sıkıyorsun lan Topik? Kardeşim aşağı in aşağı.
Abi çok teşekkürler abi.
<laughs> Rica ederim. Birini daha şişirdim. Oy birini daha şişirdim. Birini daha şişirdim. Birini daha şişirdim.
Tamam hadi.
Abi ben de
Helal, harikasın be sen. Sanırım herkesi biz vurduk ha Ömer. Ay şey Ömer ne ya? Ömer ağzıma takıldı ya Batu.
kardeşim Bursa'da.
<laughs> Vallahi oyunda çok sağlam Arap takımları var. Baksana sola. Nerede yaşıyorsun abicim sen?
Abi ben Bursa'da oturuyorum.
Bursa'nın neresinde?
Bursa'da abi. Abi Nilüfer ilçesi.
Ha, Nilüfer ilçesi. Vay be. Aa, önümde adam var Batu.
Geliyorum abi.
Düşürdüm onu. Direkt çektim onu. Şu soldan soldan gidelim abicim biz. Bunun kankileri olabilir. Bir araba var mı diye bakacağım garaja.
Bence de abi.
Üçlü motor var. Bu kim lan? Bir tanesi daha baydım. Bot muydu bu, anlamadım ama. Koşuyordu. Bu bot galiba. Aa yok, bir tane daha adam var. Ekstra var. Ha, bu da bot.
Abi buradan kardeşime selam gönderebilir miyim?
Tabii ki de. Videoyu mu izleyecek?
Evet.
Tamam hadi gönder bakalım.
Galiba.
Batu'nun kardeşi dinle.
Aile buradan sana selam olsun.
Bir daha bir daha söyle, bir daha.
Ne?
Bir daha söyle.
Aile sana buradan selam olsun.
Aliye mi adı?
Aha.
Allah belanı vermesin. Batu pusu var. Pencerede pusuyormuş Topik abicim. Çok dikkat et. Bak şurada şurada bence gelme.
Abi geliyorum.
Ne yap biliyor musun? Kaldırma yeri var ya, oraya git. Gizli gizli kaldırma yerine git.
Tamam abi.
Ben, ben buna kendimi çektireyim. Bunlar çok fena pusucu çünkü seni de vurur. Gizli gizli oraya git.
Tamam abi.
Oradan beni çağır. Ben gelir bunları vururuz, sonra intikam alırız. Peki şu an oyundaki hani bugün şey oyunda kasalar var ya hani.
I'm recalling a teammate.
Ben çok beğenmiyorum da oradaki oradaki şeyleri.
Hı abi.
Mesela sence en güzeli hangisi? Ben bu ara pek beğenemedim ya. Sence güzel bir şey gelmiş mi yani oralar?
Abi o abi bence maskara.
Batu ben bunun çatısına iniyorum bu arada. Bu beni vuran adam vardı ya, onun çatısına indim şu an. Beyefendi hala burada pusuyor mu lan?
Abi bugün yüzümü güldürdün, çok teşekkürler abi.
Ya seni yerim ben. Sen de benim yüzümü güldürdün. Seni ağzına tükürdüm. İşte intikam böyle alınır. Arkadaşlar çocuk olmak nasıl bir şey gördünüz mü bakın. O kadar hani öyle bir şey ki şu cümleyi kurabiliyor. Abi bugün yüzümü güldürdün, teşekkür ederim. Çoğu belki de hani büyük tarafından bile kurulamayacak kadar güzel bir cümle bence.
Abi aynı kıyafeti, kıyafetleri giyelim mi?
Aa evet, çok doğru. <laughs> Kardeş gibi olduk ya. Vay be Batu, firavunu yere bırakan tek insan sen olabilirsin. <laughs> Sen ne demiştin? Sence oradaki en iyisi maskara mıydı?
Evet abi, maskara kutusu var ya.
Evet ama ya o da bazen şey yapıyor böyle, hani çok skin var ama vermiyor böyle skinleri.
Aynen abi.
Bir batış hikayesi yaşamak istiyor musunuz? O zaman arkanıza yaslanın çünkü ben onu çıkartmadan durmam.
Ama sence maskara mı buz diyarı mı?
Ben onu çıkartmadan durmam, onu söyleyeyim. Halledecek, halledecek. Hala like atmadıysanız bir like atın.
Abi
Bence maskara biraz daha güzel ya.
evet abi şey var ya, dil çıkarıyor. O, o, o çok güzel.
Bence de maskara nasıl diyeyim sana? Biraz daha farklı yani şeylere göre. Diğer skinlere göre. Böyle renklerinden sanırım belki de.
Abi ben klasikte buz diyarını seviyorum. T D M'de maskarayı seviyorum.
Aa, çeşit çeşit maşallah. Şimdi arkadaşlar lobide onu koruş...
Abi bu Elvin bence ya.
Lobide onu konuştururken bir yandan arka planda U C'yi yükleyip ben açıyor olacağım. Aa bu senin hesabında varmış diyeceğim. Nasıl bir şaşkınlık yaşadığını yaşayacağını çok merak ediyorum açıkçası. Bakalım. Aa buggy. Batu önümüz buggy abicim.
Abi iki tane buggy var.
Oha çok araba Batu, çok adam var.
Abi baydım.
Helal, harikasın. Canları yok bu arada onların. Ama çok kalabalıklar, oraya oynanmaz Batu. Buradan keseriz anca değil mi, uzaktan? Bak bak bir tane de school, school şey.
Aynen abi. Ben sesini baydım abi.
Ta school'un bahçesinde de buggy var. Aa baba baba.
Abi şey gidiyor.
Kaçtı la. Aa baba baba. Baba Batu. Smoke içinde.
Oo.
Kalkan attı oraya. Of, Toki bana sıkıyor, bir dakika. Sıkıntı yok, iyiyim.
Abi bana da takılıyor.
Can basacağım, can basacağım, can basacağım. Batu aşağısı çok kalabalık abicim. Çok dikkatli oynayalım.
Abi Lamborghini geçiyor.
Oy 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 oy. Lamborghini mi geçiyor?
Evet abi.
Aa, Skull'un çatısında da adam var.
Zenginler var.
<laughs> Zenginler var. Ben düştüm.
Five minutes later.
Vallahi Batu son on sekiz kişi kaldı kardeşim. Eğer ki kazanamasak bile canımız sağ olsun. Çünkü çok güçlü ekipler var ama bence başarabiliriz.
Abi şu ev net dolu bu arada. Evet dolu abi.
Oo.
Kalkanlar var.
Oha, çok kalabalık hem de orası. Oy oy oy, orası var ya o kadar kalabalık ki. dört kişi var çatıda. <laughs> Çok tehlikeli görünüyorlar. Oo, fightlamaya başladılar.
Oo, çok kalabalık.
Aynen, sol, bu ev, önümüzdeki ev şeyi vuruyor. Sol tarafını vuruyor. Dur ben de yanına geleyim, belki oradan baygın yapıp çekeriz.
Abi,
Dur bekle, sıkma sakın.
abi çok güzel kafaları var şu anda sıkmalı.
Aşağı atladılar. Bir, iki kişisi aşağı atladı, birisi kaldı. Batu gelsene la bir, bunları belki açıkta yakalayabiliriz şu soldan.
Tamam abi.
Çatıya dikkat et ama yine de. Çatı bizi görmüş galiba la Batu. Yo, görmemiş. Çatıyı baydım. Diğerleri açıkta olmalı. Evet. Canı yok onun. Bir ki...
Abi benden neydi?
Lan nasıl düşmedi be? Rushlayalım. Helal helal sana, harikasın oğlum sen be.
Tamam abi.
Sen var ya harikasın, harika.
O arka.
Allah, arka geldi değil mi? Tamam, hemen çatıyı alırsak bunları sokmayız buraya.
Aynen abi.
A V M var, bir dakika şu A V M'yi alayım.
Abi ama.
Oo, Ç, bizim demin geldiğimiz kayaya kalkan atmışlar Batu. Oy, öldü. Sağ tarafımız var Batu.
O helal be abi. Helalsin abi sen ya.
Canımsın. Oy! Sağ tarafta baygın.
Abi gel.
Arka var, çok kalabalık.
Ay beni baydı abi ya.
Body yedi. Tamam, sıkıntı yok. Bekle. Sol mu baydı sana?
Abi beni buradan çıkarmaz.
Baydım onu. Gel gel bana, gel bana, gel bana.
Abi helal ya.
Oy, arkadan da bir tane baydım.
Abi A V M şov yapıyor.
<laughs> O şeyler arkalandı. Seni bayanlar arkalandı. Kili geldi. Gösterme gösterme, oraya gösterme. Batu oraya gösterme. Bunlar smoke falan atıyor.
Abi ben de
Bir tane daha baydım. Onlar alan dışı zaten, gelemeyebilir. Şunları tekerlerini almaya çalışsana Batu.
Geliyorum sana.
Abi çok pardon ya.
<laughs>
Bayıp duruyorum.
Ya senin canın sağ olsun. Ee, şimdi bak Batu, biz safe değiliz, tamam mı? Bu adamlardan ben baygın yapacağım. Sen aşağıdaki buggy'e koş canını yenileyip. Ben hemen buggy'ne atlayacağım senin, gideceğiz tamam mı safe'e doğru. Baydım. Sıkıntı yok. Sen aşağı doğru in.
Ha, ben gidiyorum bakayım.
Tamam. Batu sana bir şey diyeyim mi? Sal arabayı, tamam mı? Bizim solumuz da olabilir gerçi ama. Önümüzü smokluyorum. Kalkan atarız en kötü durumda. Solumuz olabilir ama ya. Solumuz çok sıkıntı. As. Evet solumuz var. Can basıyorum. Sen koş. Koş koş koş. Hiç durma hiç durma hiç durma. Ağaca...
Oh.
Aga be.
Ah be.
Olsun ama çok güzel maçtı bence. Vallahi çok güzel maçtı. Çok merak ettim. Kaçar kilimiz, kaçar hasarımız. Bayağı hasarımız var bence bizim. Benim dört bin hasarım var Batu. <laughs> üç bin sekiz yüz hasarım var. otuz sekiz kişilik hasar demek. Yuh. Bini biz hak etmişiz Batu. Boş ver onlar alsın. Ama biz hak etmişiz. <laughs> Ulan ne maç ya. Kıyamam bir de düşünce şey diyor ya. Şimdi arkadaşlar operasyon başlasın. Operasyon başlasın, bekle. Batu abicim çok hızlı lavaboya gidip geliyorum. Şimdi bir sekiz bin yüz U C satın alacağım dostlar. Bak oyun lütfen. Şu anda bir kardeşimi mutlu etmek için bir şey deneyeceğim. Lütfen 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 çık. Lütfen çık, tamam mı? Hadi oyun. Arkadaşlar U C'yi aldım. Midas Buy üzerinden yüklüyorum şu an kodu. Oyun lütfen zorlama hadi. Hadi abicim. Geldi. Vallahi geldi. sekiz bin yüz. Maskara sandığı duruyor değil mi? Hadi lan oyun. Hadi lan oyun. Geçli vuruyorum dostlar. Şu anda haberi bile yok ve bir anda siz elime aldım, elime alacağım diyeceğim ki aa bu maskara değil mi ya? Nasıl senin hesabında varmış falan diyeceğim. Burada yok değil mi lan? Bakmadık ama. Ha yok tabii ki de yok. Evet. Hadi oğlum ver be oyun lütfen be. Böyle bir günde de verirsin ya. Ver be. Bir tane malzeme verdi. Şuradan bunu aç. Skin ver. Oy, mor intikam A V M'yi verdi. Güzel güzel güzel. Ee, maskara lütfen, maskara oyun. Lütfen maskara. Bir malzeme daha. Lan ne olur maskara lan. Lan yalvarırım maskara. Hadi oğlum maskara. Ya maskara oyun lütfen. Hayır bu değil, bu değil. Yapacağım. Bir sekiz bin yüz U C daha alıyorum. sekiz bin yüz daha U C daha alıyorum. Böyle bırakmak istemiyorum. Aa bir dakika, aşağısı var. Belki buradan verebilir. yirmi boya. Lütfen maskara, ne olur maskara, ne olur ne olur hadi. Hiç bu kadar... Ya hayır bu da değil, bu da değil oyun. sekiz bin yüz daha yükleyeceğim. Lütfen ya. Abi bak buna da vermezse gerçekten uyuz edecek beni. Vallahi bir şey değil yani. Harbiden uyuz edecek beni. Hadi abi bir sekiz bin yüz daha yükledim. Şu anda bu, bu şeyi yaşatmak istiyorum. Böyle o anki tepkisini çok merak ediyorum. Lütfen maskara. Lan bu ne? Maskara ver hadi. Uzi'yi bir daha verdi, malzemeye dönüştü. Kanka lütfen maskara ver. Dur elimden bırakayım, belki verir. Elimden bıraktım. Bırakamıyorum elimden. Bırak şuradan. Bırak şunu.
Hayır boya verme işte ya. Lan versene maskarayı. Lan versene, hiçbir şey niye vermiyorsun? Lan maskarayı ver. Lan maskarayı ver. Allah aşkına ver. Lütfen, sürpriz yapacağım. Abi hadi ver ya. Ya hayır bu değil, bu değil. Maskarayı ver. Allah kahretsin, çocuk diyecek ki nereye gitti bu tuvalete böyle. Buradan versin ne olur, on altı bin U C harcadım. Hayır buradan vermen lazım. Tam olarak şu anda durup birer tane like atar mısınız dostlar? Size zahmet, tam olarak şu an. Bir defa yük daha yükleyeceğim. Bir sekiz bin yüz daha yükleyeceğim. Lütfen bana maskarayı ver oyun. Yalvarıyorum. Lütfen maskarayı ver. Hadi bak, bir şey hayal ettim ve bunu, bunu başarmak istiyorum şu anda ya. Ne olacak versen ne olacak abi? Çok güzel olacak ya. Hayatımın en güzel sürprizini yapacağım. Ver abi ya. Abicim versene. Kaç bin U C oldu hadi. Hayatımın en hızlı kasa açılımını yapıyorum resmen. Ver şunu. Malzeme veriyor. Lan versene. Oğlum versene. Lan versene, Allah belanı vermesin. Şuradan ver. Hayır bu değil oyun, bu değil, bu değil, maskara ya. Abicim buna ver ama artık. Arkadaşlar yemin ederim çok sinirliyim şu an. Hayır bu da değil oyun, bu da değil, maskara. Hadi lütfen, her şeyi verdi. Maskarayı ver. Maskarayı ver. Lan ver lütfen ver. Allah seni kahretsin mi? Şuradan ver bari, ne olur ver. Hayır. Kaç bin U C oldu? beş malzememiz oldu. Arkadaşlar sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört bin U C. Şu an otuz bininci U C'yi yükleyeceğim. Geliyorum. Arkadaşlar otuz bininci U C'yi yükledim. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim şu anda. Şu kardeşimize şu an beni bekliyor. Emoji falan basıyor orada. Bir tanecik sürpriz yapmak istiyorum. Oyunun beni getirdiği duruma bakar mısınız? Ne olur maskarayı ver ya. Abi lütfen ver ya maskarayı. La ver la. La ver şunu ya. Lan versene. Şuradan ver bari lütfen oyun hadi. Şuradan ver. Hadi lütfen ver şunu lütfen. Oğlum versene. Lan ver. Lan ver şu maskarayı. Abicim versene. Çıldırırsın. Vermiyor vermiyor. Hadi abi. Yes bebeğim be. Of, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın değil mi oyun? Yazıklar olsun sana ya. Yemin ederim beni üzüyorsun ya. Bu kadar da olmaz. Bir şeyi çok merak ediyorum. Çok malzeme ee, Batu e, geldim sayılır abicim. Sadece bir dakika, tamam mı? Bir dakika sonra sendeyim.
Tamam abi.
Ya kıyamam ya. Arkadaşlar çok silah aldık. Bu güzel oldu. Çok ucuya gitti ama olsun. Sıkıntı yok. üç, beş buna geliyor. Bir dakika dur bakayım. Bir şey merak ettim. iki.
üç. üç malzeme verir mi? Bir tane pembe silah verirsen gerçekten derim ki bari öldürme mesajına götürdüm bu karucuya. Üçlü silah. Üçlü silah. Lan versen ne olacak üçlü silah? Arkadaşlar şu an buradan şunlardan, pembelerden birisini verirse ölüm mesajını açıyorum. Bir tanecik hadi. Yes be! Yes! Yes bebeğim! Yes bebeğim be! Yes bebeğim be! İşte bu oğlum ya! İşte bu! Kafayı yiyecek, çok sevinecek. Allah! Ölüm duyurusunu açtım, kafayı yersin. Ölüm duyurusunu açtım, kafayı yersin. Akıl sağlığını kaybet bak gerçekten. Geldi mi? Gelmedi daha, burada bile değil. Burada bile değil. Bekle, hiç direkt şey yapacağım bak, şöyle elime takacağım. Bakayım fark edebilecek mi? Geldi. Vallahi geldi, bir dakika. Alo.
Geldim abi.
Hoş geldin canım benim.
Abi o ne?
Ne ne abicim?
Abi maskara var.
Ha, bu sende yok muydu? Ben çantadan giydim bunu.
Abi.
Şu da var. Bu da varmış.
Abi bir dakika oyunum kas.
Bu da varmış. Bu da varmış. Bunların hepsi ölüm mesajlı. Şu da var.
Abi bir dakika oyunum kasıyor çok.
Bu da var.
Abi oyunum kasıp duruyor şu an senin ne yaptığını göremiyorum.
Öyle mi? Neden kasıyor? Şarjım mı az acaba?
Evet abi. Abi bir şey tekrar gösterebilir misin?
Bu var. Scarlet ölüm mesela geliştirilebilir olan.
Ya abi yine oldu ya. Pardon abi bir dakika.
Allah Allah, niye öyle kasıyor?
Oyunum çok kasıyor. Abi ben normalde iPad mini beşten oynuyorum. Böyle olmaması lazım.
Lobiyi bozup tekrar kuralım mı?
Ha abi şimdi geldim. Abi şimdi geldim.
Bekle, lobiyi bozup kur tekrar kuracağım. Alo, güzel değil mi?
Yok abi düzeldi. Abi tamam. Ha şimdi düzeldi abi.
Tamam. Gösteriyorum. Bu mesela geliştirilebilir bir Scar. Zaten bu maskara. Bu geliştirilebilir M yirmi dört değil mi?
Abi gerçekten yükselttin mi abi?
Bu da A V M mesela. Sonra M iki yüz dokuz.
Abi o A V M kaç seviye abi?
Bu senin hesabın deli, sen kendin bilmiyor musun?
Abi niye şaka yapıyorsun abi?
<laughs> Kandıramadım seni ya. Bak e,
Abi çok teşekkürler abi.
rica ederim, ne demek. Bak sen, ben sana şöyle bir şey göstereceğim asıl. Bir tane şey kuruyorum, tamam mı? Ambar kuruyorum. İkimiz nasıl birbirimizi duyarak başkası bizi duymasa nasıl yapabiliriz? Tamam, bir haklık kursana.
Bir hak var abi.
Beni de davet et ama benim takımımda ol. Sonra bir kişiyi daha davet et oradan, tamam mı? Karşı biz ikimiz olalım, bir kişi yetsin. Şimdi arkadaşlar ölüm mesajını fark edecek. Ölüm mesajına kadar getirmiş olmamız onun için çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Abi çok kötü bir şey oluyor ya. Ne bileyim listeyi sil falan diyor abi.
Kasıyor o zaman. Anlamadım ben de valla.
Çok kasıyor abi ya. iPad mini beş normalde kasıyor.
O zaman yani şu an bug'a girdi öyle mi belki de?
Abi diyor listeyi sil diyor. Sık kullanmadığın ayarları falan bir şey diyor.
O zaman şey yapalım. Kendi hesabına gir bakayım bir, hem oradan incelersin bir. Sen o hesaba gir, ben bu hesaba gireyim, konuşmaya devam edelim öyle, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam abi.
Şimdi arkadaşlar oyunu kasıyor, bir şey oluyor anlamadım. Bir şey oluyor abi falan diyor. Kendi hesabıma bir tekrardan gireyim hızlıca. Aslında şey yapacaktım dostlar, hani normal takımlı ölüm maçına girip ölüm mesajı olduğunu gösterebilirdim ama o sıra farklı kişiler de konuşacak yani. O yüzden öyle olsun istemedim. Bir tane custom kurup şey yaparız dedim. Girdin mi? Bir tane custom kurup.
Abi çok kötü bir şey oluyor ya. Aynı şey diyor yine.
Ne oluyor abicim, ben anlamadım vallahi. Hani custom kurup ikimiz takım yapıp karşıya birisini alıp öyle ölüm mesajının e, gösterecektim. Ona şaşıracaktı. Ama tableti bozuldu bir anda Batu'nun. Çok garip. Vallahi arkadaşlar kısmetimize e, Batu'nun tabletine <laughs> bir şey oldu. Vallahi e, heyecanım bitti be görmesine dair. O kadar heyecanlı heyecanlı basıyordum, bir anda çocuğun tablet gitti.
Five minutes later.
Batu, ben seni bir odaya davet edeceğim, tamam mı? Onu kabul et.
Abi ama şey ayarlarım gitmiş abi.
Bir şey olmaz, sadece vurmaya basarsın. Bir şey göstereceğim.
Tamam abi.
Şimdi ölüm mesajı olduğunu fark edecek. Daha fark etmedi bence. Henüz fark etmediğini düşünüyorum. Aa, heyecandan elim ayağım kesiliyor. Bir dakika. Hemen davet edeyim ki bakamasın şu an. Evet.
Vural abi tamam ben yaptım Vural abi.
Yaptın mı?
İndirdim.
Hadi bakalım inşallah. Sana bir şey göstereceğim dedim var ya, yemin ederim başımıza gelmeyen kalmadı ya. Vur bakalım bir adam hadi. Hayda.
Vural abi.
<laughs>
Vural abi bir dakika ben ayarlarımı bir dakika.
Ya fark etmedi ya da zaten görmüştü. Vur bakalım adam, vur görelim. Solu gördün mü sen? Solda ne var?
Gördüm Vural abi gördüm. Çok teşekkürler Vural abi.
<laughs> Rica ederim. Ben de e, lobide fark ettin mi peki bunu? Gel gel lobiye dön gel.
Vural abi.
Sen lobide görmüş müydün abicim şeyi? E, ölüm mesajının olduğunu.
Gördüm Vural abi gördüm.
Oğlum ben sana sürpriz yapmak için direkt oyunda görmeni sağlayacaktım ama senin tablet ağzımıza etti valla.
Gördüm.
Benim heyecanımı kırdı be.
Vural abi çok teşekkürler.
Rica ederim canım benim. Ben artık gidiyorum. Tamam canım.
İyi bayramlar Vural.
Bayramın tekrardan kutlu olsun.
Buraya abi.
Efendim?
Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım benim. Sen kaç yaşındasın?
Yedi.
Senin adın Aliye mı? Sesi gitti, duymuyorum.
Vural abi konuşuyor şu anda.
Gelmiyor bana.
Efendim.
Ee, a- senin adın Aliye değil mi?
Evet.
Aliyeciğim memnun oldum canım benim. Öpüyorum seni kocaman.
E, ben de seni.
<laughs> Maşallah sana.
Görüşürüz Vural abi.
Görüşürüz canım benim, hoşça kal. Vallahi arkadaşlar böyle bir videoydu. Yani diyecek hiç şeyim yok. Bazen işte hayat böyledir. Öyle bir kısmetim var ki benim yani. Çocuğa tam bir sürpriz göstereceğim. Çocuğun tableti falan çöktü böyle. Hani siz hani tabi aralarda kısa kısa gördünüz hani o sahneyi de. iki saat falan uğraştık öyle söyleyeyim. Oyunu sildi, tekrardan kurdu falan. Kafayı yersin yani ama her şeye rağmen güzeldi. Mutlu olmuştur zaten. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Hoşçakalın. Bay bay.